Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol Siyaset programına hoş geldiniz Metropol T V'de. Evet, artık seçime tam on gün kaldı ve biz de milletvekili adaylarını programımızda misafir etmeye devam ediyoruz. Bugün de Milliyetçi Hareket Partisi Denizli Milletvekili adayı Avukat Sayın Mehmet Altıntaş bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamlar. Tüm Metropol ailesine selamlarımı sunuyorum.
Sağ olun efendim. Ee, evet artık yani <laughs> yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik hesabı. Son düzlük. on gün var efendim. Ee, seçim gününü saymazsak aslında dokuz gün var. Tabii sonra seçim yasaklarına giriyor. Ee, son gün artık dinlenirsiniz biraz diyelim. Bugünlerde neler yapıyorsunuz? Mehmet Altıntaş'ın, M H P'nin e, gündemine e, mutlaka seçim ama e, tabii belki de beş altı tur attınız ilçelerde. E, bugünlerde neler yapıyorsunuz efendim? Böyle başlayalım isterseniz.
Bugünlerde e, tabii e, bütün e, milletvekili kardeşlerimiz, aday kardeşlerimizle birlikte sahalardayız. E, tabii son on gün e, yüzüp yüzüp kuyruğuna geldik. Kuyruk kısmı en önemli kısım tabii. En hassas, e, en dikkat edilmesi gereken, en çok çalışılması gereken bir kısım olarak e, e, görüyoruz ve bu yönde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, ben Deniz, e, bu işe en erken başlayanlardan biri benim. E, milletvekili seçim çalışmalarına en erken başlayan benim. otuz Kasım istifamdan sonra, e, ilçe başkanlığından istifa ettikten sonra e, ilçelerin tamamını dolaştım. E, ve e, ikinci ve üçüncü tur olmak üzere tüm ilçelerimizi e, bitirdik. E, bu bugünden sonra da artık e, şehir içi yoğunlaşma durumumuz söz konusu. Hep birlikte arkadaşlarımızla Denizli merkezde çalışmalarımızı e, bazı arkadaşlarımızla ilçelerde olmak üzere e, devam edeceğiz Mehmet Beyciğim.
Tabii şimdi e, baktığımızda tabii e, yedi yüz elli beş bin seçmen var e, Sayın Altıntaş. Denizli'de Acıpayam, Çivril, Pamukkale, Merkezefendi ve Tavas yüzde seksen beşini e, kapsıyor. Tabii siz Tavas, Çivril ve Acıpayam'da e, inanılmaz performans gösterdiniz zaten bu büyük ilçelerde. Artık diyorsunuz son on günde ise e, Denizli'de Pamukkale ve Merkezefendi. Yani yaklaşık yüzde elli beş, yüzde altmış e, seçmenin olduğu merkezde daha çok e, çalışacağım diyorsunuz. Peki merkezde ne tarz çalışmalar efendim bunlar? Böyle miting tarzı, mahalle toplantıları mı, ev ziyaretleri mi, neler yapacaksınız?
E, şimdi e, ben dört yıl Merkez Efendi ilçe başkanlığı yaptım. Seçim çalışmalarım büyüğü, büyük bir kısmı Merkez Efendi ilçesinde.
Hı hı.
Aynı zamanda kendim Tavas ilçesindenim.
Hı hı hı.
E, Tavas'ta e, kendimize ait çevremiz e, Ve arkadaşlarımız, dostlarımız, e, akrabalarımız var. E, aynı zamanda bizim e, memleketimiz kaleye de beş kilometre. Yani biz tam Tavaslı Kale'nin ortasındayız. Kaleli hemşerilerim, Tavaslı hemşerilerim, aynı zamanda tabii bir ovanın içerisinde sayılırız. Beyağaç, e, bu üç ilçemizde e, etkin faaliyetlerde bulundum. E, çalışmalarda bulundum. Tabii e, babam benim e, Tavas ilçesinde uzun yıllar e, Altıntaş sürücü kursu e, işletti. E, tabii hem öğrenci çevresi hem de e, aile, köklü bir aile oldukları için e, tüm e, il ve ilçe ve mahallelerin tamamına hakimiz. Hem kalede hem Tavas'ta hem de Beyağaç'ta. Buradan hemşerilerime de sesleniyorum. Yani desteklerini bizden eksik etmesinler. Allah onlardan da razı olsun. Daha sonra e, tabii Merkez Efendi'de e, daha önceki başkanlık dönemindeki çalışmalarımda mahalle mahalle, ev ev, e, sokak sokak, adım adım gezdiğimiz ve bildiğimiz için e, daha rahat e, ve güzel bir çalışma ortamı yakaladık ve bu konudaki e, çalışmalarımızı daha güzel bir şekilde yürütüyoruz. E, ondan sonra tabii e, günümüzü nasıl başlıyoruz? Günümüzü e, sabahleyin esnaf e, ziyaretleriyle, öğleden sonra e, sivil toplum kuruluşu, e, S T K ziyaretleri, e, akşam üzeri kahve toplantılarımız e, ve mahallesel mitinglerimiz var. Onlarla e, çalışmalarımıza devam ediyoruz Murat Beyciğim.
Bu şekilde diyorsunuz. Peki efendim, tabii sahadasınız otuz Kasım'dan bu yana.
Hı hı.
Bugünlerde peki vatandaşın gündemine M H P teveccüh nasıl? E, vatandaş ne düşünüyor efendim?
Bizler e, tabii e, sahalardan size, sizlere sıcak haberler getirdik. Yani e, sahalarda vatandaşımız istikrar istiyor. Yani istedikleri tek şey e, artık e, şu şekilde bu şekilde şu bu istemiyor. Artık istikrarlı bir şekilde e, aynı iki bin on sekiz iki bin yirmi üçteki gibi yolunu istikrarlı bir şekilde devam ettirmek ve e, devletimizin ve milletimizin bekası yönünde bir beklentileri var halkımızın. E, bu yönde e, gündem maddesi, hissettiğimiz gündem maddesi bu.
Peki efendim tabii e, şimdi yurt dışında üç milyona yakın oy kullanacak vatandaşın olduğu e, açıklandı ve şu ana kadar da sekiz yüz bin civarında bir oy kullanıldı. Yurt dışı oyları ne kadar etkili? Çünkü e, daha önceki seçimlerde de e, üç dört milletvekili e, değiştiği de oldu. E, Sizce ne kadar etkili ve e, yurt dışından M H P neler bekliyor?
E, şöyle, yurt dışı e, tabii sınır dışımız, e, kendi sınırımızın dışındaki yaşadığı vatandaşlarımızın yaşadığı bölgeler olduğu için orada e, milliyetçilik daha ön planda. Çünkü bir Alman e, nazisiyle karşı karşıyalar.
Hı hı.
E, e, ne bileyim e, çeşitli ülkelerdeki çeşitli faşist milletlerin e, baskısıyla karşı karşıyalar.
Irkçı yaklaşımlar var, evet.
Irkçı yaklaşımlar var. Bu ırkçı yaklaşımlarda tabii e, bizim e, halkımız yurt dışında daha birlik ve beraberlik ve dayanışma içerisinde. Bu dayanışmanın verdiği neticede e, devletimizin de o arkadaşlarımıza e, devletin gücünü hissettirmesi gerekiyor bir bapta. Yani onların orada huzurlu bir yaşam sürebilmeleri e, güçlü bir devletin varlığı halinde olabilmektedir. Bu sebeple de e, Cumhur İttifakı'nda gerekli destek, gerekli kuvvet, gerekli istikrar e, yurt dışına da yansıdığı için e, yurt dışındaki e, vatandaşlarımızın e, Cumhur İttifakı'na teveccühlerinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki efendim, ilk oyun M H P adlı projeniz var. Bu proje nasıl gidiyor? Sahadan bunun dönüşlerini alıyor musunuz? Çünkü e, M H P tabii e, ilk kez oy kullanacak beş milyona yakın on sekiz yaşında genç var. E, ve M H P de ilk oyun M H P'ye projesiyle e, gençlerin oylarına talip olduğunu açıklamıştı. O projeyle ilgili dönüşler nasıl size?
Şimdi sahalarda kardeşlerimizle karşılaşıyoruz, toplantılarımızda davet ediyoruz, e, geliyorlar e, ve kendisiyle, hani kendi kurduğum birebir diyaloğu anlatayım. E, diyorlar işte bizim e, sayın vekil adayımız, eskiden de başkan olduğumuz için biliyorlar başkanlığımızdan. Sayın Başkan, biz e, artık Türkiye'de Türkiye'nin geldiği konumu biliyoruz. Türkiye'nin neler yaptığını, uluslararası çapta neler yaptığını, ülke, ülke içinde e, ne tür başarıları imza attığını hepsinin farkındayız. E, her ne kadar e, hani sosyal medya abartılması, farklı yönlerde göster- gençliğin gösterilmeye çalışılması e, böyle bir görüntü olsa da dedi. Yani e, bizler Türk milliyetçi olarak, e, Türk gençliği olarak e, Cumhur İttifakı'ndan yanayız şeklinde e, beyanlarım çok bu, aldık. Pazarda olsun, toplantılarımızda, kahve kafelerimizde, gençlerimizle bir araya geldiğimizde e, gençlerimizin tabii ki teveccühleriyle karşı karşıyayız. E, buradan tüm gençlere e, tekrar sesleniyorum. E, Cumhur İttifakı olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak her daim her şekilde yanınızdayız. E, desteklerinizi bekliyoruz.
Peki efendim, tabii e, Milliyetçi Hareket Partisi Denizli'de İl Başkanı Mehmet Ali Yılmaz önderliğinde e, seçim çalışmalarında başladı ve o zaman, yani bundan yaklaşık bir buçuk ay önce, iki ay önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin iddiası Denizli'den en az iki milletvekili çıkarmaktı. E, bununla ilgili, bu hedefle ilgili e, size geri dönüşler nasıl? E, bu iki milletvekili ile ilgili siz ne söylersiniz iki milletvekili çıkarma adına?
E, tabii ki e, bu çalışmaları başladığımızda bu kadar e, teveccühle karşılaşacağımızı, bu kadar ilgiyle karşılaşacağımızı tahmin etmemiştik. Ama e, son gelişen siyasi olaylar, e, Millet İttifakı'nın belirsizliği, kararsızlığı, e, İYİ Parti Genel Başkanı'nın e, istikrarsız davranışları ve e, H D P ile olan, e, Millet İttifakı'nın H D P ile olan yakınlaşması, bu kardeşlerimizde, e, vatandaşlarımızda e, bize olan, Milliyetçi Hareket Partisi'ne olan teveccühleri ve ilgiyi arttırdı. Dolayısıyla e, bizler e, daha önce aldığımız, e, biz yüz on dokuz bin oy almıştık daha önce Denizli'den, önceki seçimlerde. Bundan daha yüksek bir e, oy oranıyla gelmek istiyoruz e, tekrar. Bunun için gerekli çalışmalarımızı sahalarda e, vatandaşlarımıza yansıttık. E, olumlu dönüşlerimiz var. Bu dönüşler sayesinde e, en az e, yüz elli bin oyla Denizli'de iki milletvekiliyle e, mecliste temsil edileceğimizi e, inanıyoruz ve e, bunun yönündeki, bu yöndeki e, Başkanımız Mehmet Ali Yılmaz'ın beyan ettiği gibi e, iyi bir şekilde e, Denizli'mizi temsil edeceğimizi düşünüyorum.
Peki efendim, e, bu seçim diğer seçimlerden neden daha önemli? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
E, Bu seçimlerde e, tabii ki de hani bu seçimin sloganı da o şekilde, hani Türkiye Yüzyılı, devlete ve millete güven esasında e, Cumhur İttifakı'nın e, çalışmaları bu yönde. E, tabii ki de Türkiye Yüzyılı demek ne demek? E, onu biraz açıp vatandaşlarımızla e, paylaşmak istiyorum. Türkiye Yüzyılı demek, Türklerin, Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyaya yeniden hakimiyetinin sağlanması yönünde bir yüzyıl geçireceğimiz demek.
Bu ne demek? E, şimdi daha önceki konuşmalarımda da belirttiğim gibi e, artık Türk Devlet Teşkilatları kuruldu. Türk Devlet Teşkilatlarının başında da biz varız. Bu teşkilatların tamamı birleşip yeniden Türkiye Cumhuriyeti altında birleşecekler ve yeniden e, Türk'ün dünyaya hakimiyeti başlayacak. Kendimize ait bir paramız, kendimize ait bir sınırlarımız, petrolümüz, doğalgazımız, enerjimiz, her şeyimiz olacak. Var zaten bunlar birleşeceğimiz devletlerimizde tamamında, bizim de gereken çalışmalarımızda hepsi var. Yüzyıllardır bize, yıllardır diyelim, farklı farklı gemilerle, farklı farklı petrol, doğalgaz aramaları, araştırmaları yapıldı. Bunların sonucunda ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı dediler. Neden? Çünkü kendi gemileriyle ülkemizin e, refaha kavuşmasını engellemek amacıyla böyle bir çalışmada yok dediler. E, Biz de tabii bunu denetleme şansımız olmadı. Aa, Karadeniz'de daha önce bakılmadı mı? Bakıldı. Akdeniz'de daha önce bakılmadı mı? Bakıldı. Bakıldıktan sonra ne oldu? Yok deyip kapandı. Ama dedik ki bu e, hemen bir kilometre, iki kilometre, on kilometre, yirmi kilometre etrafımızdaki devletlerin tamamında petrol ve doğalgaz varken bizde niye yok? Murat Beyciğim.
Evet.
Bizde niye yok? <laughs> Araştırmasının sonucunda e, tabii ki de e, yine devletimizi çevreleyen e, terör örgütleri tarafından bunlar e, bu sismik gemi, araştırma yapan gemilere talimat verilmiş. Bu talimat gereği de yok deyip kapatmışlar. Ama şimdi ne yaptık? Kendi gemimizi yaptık.
Doğru.
Kendi mühendislerimizle, kendi gemimizle aradık. Baktık ki her şey varmış. Baktık her şey var. E ne yapıldı şimdi? Doğalgazımız, Karadeniz'de bulduğumuz doğalgazımızı bağladık. Ama millet, evet evet mutfaktaki bir yıl e, konutlarda ücretsiz e, doğalgazımız var.
Ücretsiz hem de. <laughs> Ücretsiz konutları.
E, bundan bir ay iki ay öncesine bakıyorduk. E, bakalım. TOGG'un fa- fabrikası bile yok. Efendim söyleyeyim, doğalgaz hikayesi hava gazı gibi uçtu şeklinde beyanları vardı Millet İttifakı'nın. Hep beraber bunları gördük.
TOGG yirmi bin üretecek bir yıl içinde.
Evet, gördük. Ondan sonra e, tabii Cumhurbaşkanımızın Denizli'ye teşrifleriyle TOGG e, Çınar Meydanı'nda e, halkın görüşüne sunulunca e, TOGG'daki sözleri bitti bunların. Ha, <laughs> bir tane de buraya getirdiklerine göre demek ki üretmişler diye düşünmeye başladılar herhalde. E, artık e, doğalgaz da e, bizi doğalgaz hikayesiyle kandırıyorlar şeklinde beyanları vardı. İşte doğalgazınız evinize geldi. Şimdi de e, Cumhurbaşkanlığı tarafından e, ödenmiştir şeklinde sıfır T L'lik doğalgaz faturaları gelmeye başladı. E, artık bedava doğalgazı da, doğalgazı da kullanınca e, Millet İttifakı bu işin gerçekliğini anlamıştır. E, bunlar anlayacaklar, görecekler. Daha tür, bunlar başka, başlangıç. E, tabii bizim e, seçim çalışmalarımızda hani bu daha bir, bir Bismillah şeklinde bir e, şarkımız var. E, bu daha, daha yeni Bismillah yeni dedik. Daha yeni başlıyor Türkiye Yüzyılı. E, göreceksiniz e, ve hep beraber izleyeceğiz. E, Türkiye Yüzyılı bambaşka bir yüzyıl olacak Murat Beyciğim.
Evet. Peki efendim, e, vatandaşlar neden Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Cumhur İttifakı e, adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Mehmet Altıntaş'a oy vermeli? Bununla ilgili ne söylersiniz?
E, Cum, e, Cumhurbaşkanımıza e, tabii bu iki bin yirmi seçimleri iki bin on sekizde olduğu gibi Cumhur İttifakı adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. E, bu başkanlık sisteminde e, yüzde doksan pay e, Milliyetçi Hareket Partisi'nindir. E, çünkü e, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli e, uygulanan başkanlık rejiminin, yani e, Cumhurbaşkanlığı döneminde Cumhurbaşkanımızın uygulamaya çalıştığı model e, anayasaya uygun düşmüyordu. Görev ve yetkileri Cumhurbaşkanı'nın kısıtlıydı. E, Sayın Genel Başkanımız da e, çağrıda bulunarak e, Genel Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemiyle e, daha iyi bir e, başkanlık e, yapılacağı, daha özgür, e, efendim söyleyeyim, daha demokratik bir sisteme geçileceği yönünde çağrı yaptı. Bu çağrı e, halkımız tarafından e, kabul edildi. Referandum sunuldu. Halkımız tarafından kabul edildi. E, Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemine geçtik. E, bu e, iki bin on sekizdeki seçimimizde de Cumhurbaşkanımızı e, e, kazandırdık. iki bin yirmi üçteki seçimimizde e, daha Cumhurbaşkanlığımız, Cumhurbaşkanımız adaylığını açıklamadan Murat Beyciğim, Sayın Devlet Bey'imiz aday belli, karar net e, temasıyla çalışma başlattı ve e, Cumhurbaşkanı adayımızın e, daha Cumhurbaşkanımız dahi açıklamadan Sayın Recep Tayyip Erdoğan olduğunu e, açıkladı kamuoyuna. E, bu sistemin, bu yüzyıl, Türkiye yüzyılının yaşa, yaşayabilmesi için, yaşanabilmesi için, yaşatabilmemiz için Cumhurbaşkanlığı sisteminde Sayın e, Recep Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza oy vereceğiz. E, neden e, Milliyetçi Hareket Partisi? E, Murat Beyciğim, Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin sigortasıdır. Ülkenin ve milletin bekasını düşünen köklü bir partidir.
Savunma, sanayi, <clears throat> ekonomi, turizm, bütün e, sektörlerde devletimizi, milletimizi, halkımızı, refahını yükseltecek ne varsa Cumhuriyet e, şey, <clears throat> Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizler buna talip olmuşuzdur. Ve bu çalışmalarımızı hep bu yönde gerçekleştirmişizdir. <clears throat> Şimdi ülkemizin geldiği durumda bir Cumhur İttifakı var, bir Millet İttifakı var. Cumhur İttifakı'nda e, devletimize küfreden yok. Mehmetçimize kurşun sıkan yok. Ezan okunurken ıslık çalan yok. Seccadeye ayakkabısıyla basanımız yok. Ayasofya'yı tekrar müzeye çevireceğim diyen yok. Demirtaş'la kahvaltı teklif edilen bir ittifakımız yok. Ee, biz hiç kimsenin sayesinde e, şeyde mecliste oturmuyoruz. Bize bu şekilde e, bir laf söyleyen bir e, ittifak içerisinde değiliz. Biliyorsunuz e, H D P, İYİ Partili milletvekillerine bizim sayemizde orada oturuyorsunuz şeklinde beyanları mevcut. Biz hiç kimsenin sayesinde orada oturmuyoruz. Biz yüce halkımızın teveccühleriyle, yaklaşım ve ilgileriyle, oylarıyla oradayız. Hiç kimsenin yardımını ve desteğini ihtiyaç duymadan e, buradayız, meclisteyiz. Ondan sonra niye Mehmet Altıntaş'a oy verilmeli? E, tabii ben şahsi olarak kendime oy isteyemem. E, çünkü biz e, milletvekili aday arkadaşlarımızda e, bir sıralama mevcut. Bu sıralamada e, ben beşinci sıradayım. Ama birinci sıradaymış gibi e, çalışmalarımı, tüm gayretlerimi devam ettim.
Ama mutlaka sizin isminizi de görüp oraya oy atmak isteyenler olacaktır.
Yani şey geçen iki gün önce şey seçim listelerini seçim Yüksek Seçim Kurulu'nda gördük. Listelerde şeylerde partilerin altında milletvekili adaylarının isimleri yazılı. Tabii ki de ben kendim için değil, partim için, ülkem için, devletim için, Türkiye yüzyılı için oy istiyorum. Kardeşlerimden de desteklerini bekliyorum.
Evet. Peki efendim, e, kararsızlar e, her seçim döneminde konuşulur. Ancak bu kez e, sanki daha bir az gibi. Sizce de öyle mi? E, artık son on gün kaldı.
Bununla ilgili ne söylersiniz?
E, tabii e, kararsızlar ülkemizde niye vardı? Çünkü seçim öncesinde eskiden e, işte son bir ayda seçim çalışmaları başlıyordu. E, vaatler, sistemler, her şey e, son en azından hani son iki ay kala e, başlıyordu. Ama e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak Murat Beyciğim bizler e, şu şekilde çalışma yaptık. E, daha önce de belirttiğim gibi iki bin yirmi bir yılından beri bizler işte bölgesel toplantılarımız, il, il Anadolu, ilçe ilçe Anadolu, mahalleler, ahiler teşkilatı, efendim, e, bereket sofraları olmak üzere e, sayısız çalışmalarda bulunduk. E, kararsız milletin, e, de, vatandaşlarımızın e, kararlandırdık. Yani artık e, hakla batıl belli oldu. E, bu belli, e, belirlilik çerçevesinde artık insanlar acaba şunu mu versem, şu Cumhur İttifakı'na mı versem, Millet İttifakı'na mı versem diye bir düşünce kalmadı insanların kafasında. E, yapılanlar belli, görüyorlar. E, ülkemiz e, Allah rahmet eylesin e, kardeşlerimize altı Şubat'ta büyük bir deprem yaşadı. Yaşadık ama şu anda hani hiçbir belirtisi yok devletimize. E, bir sarsıntıya uğramadık. Yani Hollanda'dan, Avusturya'dan büyük, yüz ölçümü büyük ve tamamı yıkılmak üzere deprem yaşadık. Yani bu depremde hemen akabinde işte geçen ayda ilk temeller Mart ayının sonunda temeller atıldı. Bir yılda da teslim edilecek. Hiçbir vatandaşımızın hiçbir mağduriyetine yol açmadan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar da vatandaşlarımız da bunları görüyorlar. Diyorlar ki evet, istikrar gerçekten buymuş. Dolayısıyla kararsız kardeşlerimizin artık hani bu kadar geçen seçimlerdeki gibi yoğun olduğunu düşünmüyoruz. E, kararlı verdiklerini düşünüyoruz efendim.
Evet. Efendim teşekkür ediyoruz. Katıldığınız için var mı bu program adına son mesajınız?
E, kardeşlerimden desteklerini bekliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve Cumhur İttifakı'na e, desteklerini bekliyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi çalışmalar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Biz de başarılar diliyoruz size. Sevgili seyirciler, Metropol Siyaset'te Milliyetçi Hareket Partisi Denizli Milletvekili Adayı Sayın Mehmet Altıntaş'la birlikteydik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın diyoruz.